Bugün PKX'de gelen yeni güncellemeyi tanıtacağım. Hazır okullar tatil olmuşken ben de bir tane video yayınlayayım dedim. Yeni güncelleme de gelmiş ama bir tane daha güncelleme gelmişti. Ona video çekmeye vaktim olmadı. Neyse, ilk olarak şuradan başlayalım, evimizden tam olarak. Şu hayvanım da gelmiş burada. Arkadaşlar bu kim mi? Arkadaşlar ilk güncelleme bu, bakın. Buradan ev düzenleme yerinden böyle olduğunda koltuğa tıklarsanız evi düzenler. Avatara tıklarsanız böyle olacak. Mesela buradan şu işarete tıkladım. Önüme geldi. Peki şimdi diyeceksiniz ki bu nasıl oturur? Arkadaşlar çoğu kişi denemiştir mutlaka. O şeyin üstüne tıkladığınızda oturmuyor. Mobilyanın dışına tıklamanız lazım. Yani ne demek dışına? Mobilyanın birazcık yanına. Ay gel kız buraya. Mesela o zaman şöyle mavi bir ışık çıkacak. O zaman algılar. Mesela burası bebek odası. Şuraya tıklarsam yatağa gider. Gel buraya. Nereye gidiyorsun ya? Ben öyle hemen güncellemeye, güncelleme gelmiş, hadi video çekelim demiyorum. Önce güncellemeleri kendim görüyorum. Ben onunla bana şöyle bir tane oda hazırladım. Oy. Gel kız buraya. Otur koltuğa. Mesela onunla ne izleyelim? Araba izlemeyelim. Aa arkadaşlar hiç fark ettiniz mi? Bu kaplumbağa arabası. Ama değişmiyor. Yani ben değiştiremedim. Evet, ilk güncelleme bu. Ben ona şöyle kendimi bekleme yeri yaptım. Bekleme yeri. Otur sen şuraya, bekle. Ayakta kalma. 2 saate gelemiyor. Otursana. Şimdi bu sefer tüm sürpriz kutuların yerini bilmiyorum. Ama bir tanesini daha yeni buldum az önce. Arkadaşlar bu kutu satın alma yerine gelin. Buradaki kızın yanında bir tane ya şurada ya şurada böyle bunlar gibi havada bir tane sürpriz kutumuz olacak. Onu oradan hemen alabilirsiniz.
Bakayım başka yeni ne yenilik gelmiş. Aa, buraya manav gelmiş. Burada bir tane manav var arkadaşlar. Şunu bir alalım. Aa, meyve suyu. Bakayım bilebilecek mi? Yok, ananas aldın diye. Ay dur ya. Evet. Aldık şimdi bunu. İçelim. Aa arkadaşlar size bir şey göstermeyi unuttum. <clears throat> Şurada. Arkadaşlar burada evdeki robotlardan bahsediyor. Mesela admin ne diyor? Yeni icadım olan avatarları gördünüz mü? Artık kimse kendini yalnız hissetmeyecek. Onlarla evinde istediğin gibi oynayabilirsin. Neden gidip denemiyorsun? Bilimci onları zaten mağarada kullanıyor ama eğlence için değil elbette. Ha ha ha. Bilim insanına bakalım. Artık ortam sakinleştiğine göre cevherleri incelemeye geri dönebilirim. Neden bu kadar güçlü olduklarını hala bilmiyorum. Fakat iş bu tek başına olan bilimciyi açıyor. Bu yüzden bana yardım etmesi için bu avatarları oluşturan admine güvenmek zorunda kaldım. Admin herhalde bunların düşmanı mı ne? <laughs> Tabii ki de admin biliyorum. Daha önce PKX'de dünyasına saldıran bir şey diye söylüyorlar. Ayrıca mağarada bulunan bir asistan Morgan'ı da tuttum. Neden onunla buluşmak için oraya gitmiyorsun? Bakalım hem oradaki robotları görelim hem de Morgana'yı görelim. Ama önce boyumuzu giyelim. Çünkü mağara suyun içinde. Ben bunu bir önceki güncellemede tanıtmıştım bu mağarayı. İşte Morgana burada. Ne diyor? Merhaba, ben Morgana. Tanıştığımıza memnun oldum. Bilimcilerin mi? Bir tane bilimci var. <laughs> Bilimcilerin bu cevherlerin neden güçlü olduğunu ve neden burada olduklarını anlamasına yardımcı olmak için buradayım. Yardımıma ihtiyacın varsa lütfen söyle. Burada bir de Nim de var. Dünya barış içindeyken neden hala burada olmam gerektiğini bilmiyorum. Fakat buradayım. Bu bilimcileri koruyorum. Glitch ve Flicker'ı aramalı ve her ne kadar onları tam olarak anlamasam da bu cevherlerden bir düzelir oluşturmalıyım. Mağaraya tekrar saldırabileceklerini mi düşünüyorsun? Ben önce düşünmüyorum. Yo, ben de düşünmüyorum. Dur bir daha yüzeriz. Çıkartmayayım şimdi mayomu.
Bu ne ya? Su girdabı gibi. Daha önce görmemiştim bunu. Ya da görmüş müydüm? Arkadaşlar pek hatırlamıyorum. Bir önceki videolarda tanıtmışımdır. Gördüysem. Yorumlara yazın. Ya ben böyle uçmayı çok seviyorum. Hadi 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 hadi. Öf. Uçma kostümünü giyeyim. O zaman giderim ağaca. Size bir şey daha göstereceğim. İşte. Camint. Hadi kız. Bırak uçmayı. Şurada da bir şey var. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Chris Run yine buraya götürülmüş. Şimdi bir tane daha yeniliğimiz. Arkadaşlar buraya da polis şeyi gelmiş. Bak bu ne? 1.500.000 kristal çalmış. Arkadaşlar ben bu kedinin yerini buldum. Nasıl demeyeceksiniz ama bu kedi değil. Bu bir rakun arkadaşlar. Sadece benim hayvanımda olan yüzü takmış. Hemen size onun yerini göstereyim. Arkadaşlar tam olarak burada. Ne diyor? Burada görülecek bir şey yok. Nokta nokta. Yani ben hiçbir şey çalmadım. Dur gidip geleyim. Ben hiçbir şey çalmadım. Yani beni tutuklamana gerek yok. Miyav. Arkadaşlar bakın, kuyruğu çizgi. Kuyruğu çizgi. Aslında tam olarak buna çok benzemiyor ama bence bu ya. Bakın o şeyler aynı. Alttaki sakal gibi bir şeyler. Ama o şey yüzünü takmaz mıydı arkadaşlar? Size hemen göstereyim. O yüz şey yüzü değil mi ya? Şu yüz değil mi o? Ama yok, bu değil. Bu mu? Bence o yüz bu. Ama buralarında çizgileri var, yok. Bakayım kulaklar falan da o yüze benziyor. Herhalde tanınmasın diye yüzünü değiştirmiş. Arkadaşlar bu kedi bence bu. Çünkü bayağı benziyor yani. Ben de aynı yüzü taktım kediciğime. Aslında o bir manda. <laughs> Burada polis arabası geldi. Manav kostümü geldi. Bir de şurada bir tane balerin kostümü geldi. Onu denemek istedim.
Yok yok, böyle alalım. Yüzüm böyle olsun. Bu ne? Tam polis paketi. Ne yapayım? Polis paketine. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Böyle bir balerin kostümü var. Bence çok sevdim. Ama kaç lira bu ya? Bu ya gerçek paradır ya da birkaç bin lira ya da 100-200 kristal falan ya. Ona biriktirmekle uğraşamam. Bugün zaten hayvancığıma bir şeyler aldım. Aa, bakayım. Hiç görmedim. <laughs> Yani hiç anlamadım onu. Aa, böyle balerin balerin bir fotoğraf çekilelim. Ya banyo istiyorsan banyo istiyorsun. Bana ne? Buraya ne koyalım? Ay ne oldu ya? Yıldız koyalım. Bunu indirelim ya. Bu güzel oldu. Bu da benim yutanim ama hiç beğeni yok. 11 takipçi. Arkadaşlar ben birkaç tane fotoğraf sildim burada.
This is Decor Life, a game in which you have to make repairs in different rooms.
Bu ne ya?
It's very
Neyse reklam. <coughs> Öf, bu öksürük de video vaktini buluyor ya. Eve gidip robotla... Aa, balerin şeyim bitti. Stres oldu. Eve gidip robotumun şeyini değiştireceğim. Kıyafetini değiştireceğim. Yahu gel ya buraya. Yüzünü nasıl yapayım? Benimle aynı yüz olmasın. Bu olsun. Bu kalsın.
Ezan okunuyor. Ben en iyisi videoyu durdurayım. Arkadaşlar ezan okunduğu için videoyu durdurdum. İçeride dedem vardı. Onun sesi gelmiş olabilir. Sabırsız ben bekleyemedim. Avatarımı hemen ezanda yaptım. Bir de ben bir şey fark ettim. PKX'de bize bedavadan bir şeyler verdi. PKX'de mağazasına girince tam olarak şu kıyafet bölümünde bedava bir şey olacaktı. Bir önceki güncellemeden aldım galiba. Yok, bunda da olabilir. Bilmiyorum artık. Onun kıyafetini de yapacağım. Üstü nerede? Üstü bu. Altı bu. Ay bu değil. Ayakkabısı bu. Eldiveni yok. Gözlüğü de yok. Arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam bir önceki güncellemelerde şu kanat gerçek paralı mıydı? Evet. Şimdi bana sürpriz kutudan çıktı. Bunun özel saçı var mı? Hayır, saçı falan yok. Şapkası var mı? Şapkalar nerede? Hayır, şapkası da yok. Ha, güzel soru. Hangisiyle yer değiştirecek? Ay. Şuna. Çok güzel oldu. Şimdi şu arkadaşımla birlikte dans edelim biraz. Önüme gel. Aa, halının üstüne çıkamadı. Bu dansı mı yapsak? Şok şok. Aa, bende de o çıkmış. Aa, aynı anda. Nasıl denk geldi bilmiyorum ama aynı anda dans ediyoruz. Yahu sen de sus bir Mila ya. Bırakacağım seni. Şu Bir tane nokta var. Neyse herhalde kayıt alıyorum diye. Yeter dans ettik, yorulduk. Bırak şunu. Ay, ben de dansı bitiremiyorum ki. Şimdi ne yapalım? Sen beni yine eski yerinde bekle. Aa, parti yapalım mı? Ya da partiye gitsek iyi olacak. Partiye şimdi 2 saat. Aa şu gelmiş. Aa çıktı. Aa no, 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 no. Yok. Uğraşamam. Aa, kime gitsem? Şu. Arkadaşlar herhalde ben dedeme video çekiyorum demeyi unuttum. Aa! Aa, bu tek odalı eve şey yapmış. Aa, eşyaları bu mu geldi? Aa, manav alanı. Ne yapıyorlar ya bunlar burada? Aa, Jisoo, arkadaşım almak ister misin? Evet isterim. Aa, dönme dansı mı gelmiş? Hiç haberim yok. Muhtemelen dışarıdaki şu dans satın alma yerindedir de. Ben yukarı nasıl çıkacağım? Hiç düşünmemiş bunu. Ha, şuraya şey koymuş. Aslında benim için sorun değil. Ben uçma kostümüyle de çıkardım. Ya bir de balerin kostümüm olsaydı tam olacaktı. Hemen dans satan adama gidelim.
Bu değil. Bu da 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 değil. Dönme dansını nereden almışlar? Burada da yok ki. Tamam. Hadi gidelim. Belki bu adamdan almıştır. Geç. Valla dönmeyi herhalde bale kostümüyle birlikte veriyorlar. Öf ya, partiden boşu boşuna ayrıldım. Ben de şurada şey yaparım. Ay ne oldu ya? Bisiklete bineyim. Ne yapacağımı anladınız mı? Aa, zaten sahne doluymuş. Hayır ya, keman değil. Gitar nerede? Bakayım. Aa, sesi de başka çıkıyor. Acaba piyano? Ha, yok, o aynı. Davul. Davuldan ses çıkmıyor arkadaşlar.
Flüt. Aa, bunun da sesi farklı. Başka mikrofondan ses çıkmıyor zaten. Kemana bakalım. Aa, yok. Beğenmedim. Artık yani videoyu şu dönme dolapta sonlandırmak istiyorum. Bu dönme dolaptaki fotoğrafları niye hiç kimse sevmiyor ya? Allah aşkına. Ha niye bu dönme dolaptaki... Gerçi çok da güzel çıkmıyor aslında dönme dolaptaki fotoğraflar. Evet, neden olduğunu anladım. Tamam, şu dönme dolabın önünde. Arkadaşlar bu videoda burada sona erdi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.